Arkadaşlarım, iyi akşamlar. Bu akşamki anlatacağımız bir koleksiyonluk ürünlerle daha karşınızdayız. Bu akşamki anlatacağımız koleksiyon ürünlerimizin içerisindeki bulunan koleksiyonluk değerleri size anlatacağız. Bir dönem ankisör telefonlarında kullanmış olduğumuz kartlı ankisör kartları, telefon ankisör kartları. Telefon ankisör kartları 60, 30, 30, 100 şeklinde olmak üzere 2 3 çeşit şekilde tedavül ettirilmiştir. Yani piyasaya sürdürüp Türk Telekom tarafından alınabilirliği vardı. Türk Telekom özelleşmeden önce Türk Telekom bayisinden alınıp Türk Telekom'dan bu konuşma kartlarını konuşacağımız ankisörlü karta, ankisörlü telefona takıp ankisörlü telefona istediğimiz numarayı çevirip bu şekilde aramasını sağlayıp. 60'lı kullanımlı kartlarda kartı taktığımız zaman 60 kontürlük kullanılabilirliği vardı. %100 lira 100 kontürlük kullanımı vardı. 30'da ise 30'luk kullanımı vardı. İşte sonlara doğru yaklaşık 2001 yılında kartları bu şekilde arkalarına resimler yaparak kartları piyasaya sürdüler. Burada ise bir dönemin kullanmış olduğumuz bakkallardan aldığımız kazı kazanlı telefon kartları, telefon kontür kartları, bir para ödeyerekten aldığımız kontürlerin arkasında bandrol vardı. Bu bandrolü kazıdığımız zaman 16 halini numara ve de kart numarasını girdiğimiz zaman arayıp bunlarla konuşmasını yapıyorduk. Karta bunları kullandığımız ve bunları yazdığımız zaman bu numaraları burada bu numaraları yazdığımız zaman telefona konuşulmasını için kontür yüklenmiş oluyordu. Bir aradığımız numaraların bir tanesi 8090'dı, bir tanesi 8091'di. Bu kaç kontürmüş bakalım. Burada bu kullanılmış olan kartın kontür miktarı 100'dür. Burada kullanılmış olan kontürün miktarı 100'dür. Burada son geçerlilik tarihi 2009. Burada da hazır kartımız 2005 yılında bitmiş. Yani 2005 yılında son kullanım tarihiymiş. Ondan sonra burada da 250'lik kontür kartı. Burada 100 gene kontür kartı.
Burada da değişik bir Turkcell'in hizmeti olan muhabbet kart. Muhabbet kartı Turkcell'in bir hizmeti olup muhabbet hat üzerine kurulmuş olan bir şirketti. Yani Turkcell'in bünyesindedir. Turkcell hizmetidir. Yani Turkcell'in bir alt kuruluşuydu. Ve 90'lar itibariyle çıkmış olan bir karttı. Telefon kontür kartıydı. Bunu yükleyebilmek için bunun önünde bulunuyordu ve bu önündeki dolum şifresini girdikten sonra istediğimiz şekilde kontürü yüklemiş oluyorduk. 100 kontür, muhabbet kart. Şöyle teker teker de gösterelim size. 60, 100, 30, 60, 100, 30. Bu şekilde. Bugün anlattığımız koleksiyonluk ürünlerden bir şeyler anlattık. Yani telefon kartları, telefon ankisör kartları ve kazı kazan kontürlerden anlatmış olduk. Daha iyi ürünlerle, daha iyi koleksiyonluk ürünlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.